Evet arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size harika bir videoyla beraberiz. Arkadaşlar, M on iki Royal Pass ne zaman gelecek konusunda açıklamalarda bulunacağım ve ödüllerini göstereceğim arkadaşlar. bir elli level arası kesin gelecek ödülleri bu videoda göreceksiniz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar sizinle beraber önce incelemede bulunacağız ve videonun sonunda ne zaman geleceği konusunda açıklamalarda bulunacağım arkadaşlar. Ve tarihi kesin net bir şekilde size vereceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar videoya geçmeden önce abone olup bildirimleri açmanız ve bu videoyu özellikle ilk olarak beğeni atmanız arkadaşlar. Biliyorsunuz dört gün sonra çekilişimiz de var. Çekilişimiz açıklanacak. I D'nizi yorumlarda belirtirseniz tek kişi katılabilir. Bu arada beş tane altı tane I D belirtmenize gerek yok. Ama ne kadar çok hesaptan katılırsanız arkadaşlar, ne kadar çok hesaptan yorum yapıp bu videoya beğeni atarsanız çekilişe katıl kazanma şansınız o kadar artacaktır arkadaşlar. Ee, bir kişi de şey yapmış olsa da arkadaşlar, e, kazanma ihtimali düşük olsa da belki o da kazanabilir. Hiçbir şekilde yüz tane hesapla yazıp da ben niye kazandım kazanmadım falan diye yazmayın arkadaşlar. Videoya geçelim şimdi. İyi seyirler diliyorum herkese. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğümüz gibi ilk kıyafetimiz bir seviyede. Ee, şöyle turun mor, mor bir kıyafet var. Ee, ayrıyeten de arkadaşlar Mosin Nagant K N T silahımızın kaplaması görünüyor. Çok şık ve güzel. Ben beğendim. Şu ana kadar gelen ilk kaplamamı bilmiyorum. Mosin Nagant'ın ilk kaplaması mı bilmiyorum ama bir ara ben bir süre <laughs> oyunu bırakmıştım. Acaba e, ilk kaplamamı yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bu arada M on iki Royal Pass nasıl beğendiyseniz eğer yine yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ee, güzel bir kaplama yani ben beğendim kaplamayı arkadaşlar. Yani bana göre ilk kaplamam olacak. Benim kaplamam yoktu şu ana kadar. Ee, ilk kaplamam olacak. Şöyle birinci seviyedeki setimizin geri kalan kafalık tarafı arkadaşlar. Kafalık tarafı da yani sete uyumlu olmuş bir efsanevi set olarak e, normal bir set diyebilirim. Hani şu an e, şeyde bu şekilde gözüküyor ama önce lobide falan daha güzel e, gözükebilir belki de. Lobide nasıl gözüktüğüne dair bir bilgim yok. Ama merakla bekliyorum. Ayrıca arkadaşlar on seviyede şöyle bir çantamız var ama şöyle şu çanta M on bir Royal Pass'taki çantaya çok benziyor. Keşke farklı bir çanta yapsalardı yani aynı renk aynı tarz çanta yapmaları bence çok yanlış bir şey. Hani şık olmamış yani ben öyle düşünüyorum. Yani on beş seviyede herkesin sahip olabileceği bir emoji var arkadaşlar.
Emoji ee, tabi normal efsanevi emoji arkadaşlar. Destansı emojiler artık yok biliyorsunuz. Destansı emojileri artık yapmıyorlar. on beş seviyede bir avatar ve böyle bir sis bombamız var. Sis bomba kaplamamız da normal bir şekilde görünüyor bence. Yani sis bombası kaplaması yerine başka şeyler koyabilirler yani bilmiyorum ki. Gerçekten anlamıyorum bazen şu ödülleri <laughs> veren kişileri. Şöyle bir paraşütümüz var. Herkesin sahip olabileceği efsanevinin altında mor olarak görünen bir ee, destansı şey e, paraşüt yirmi seviyede veriliyor. Bir de şöyle bir tane e, çanta süslemesi arkadaşlar. Oyunun en gereksiz şeyi bana göre. Yani farklı farklı sürprizler yapabilirlerdi aslında. Bayağı silah kaplamaları koysalar millet daha çok hoşuna giderdi. Yani erişemedikleri silah kaplamalarını Lucky, Lucky Spin'lere koyuyorlar. Çok üzücü bir durum. Ee, yirmi üç ve yirmi beş seviyede arkadaşlar herkesin sahip olabileceği mor öğeli bir tane setimiz var. yirmi üç seviyede kafasını <laughs> alacağınız bir set ve yirmi beş seviyede setin geri kalanına sahip olacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra devamına gelecek olursak otuz seviyede kırmızı de-, desenli yani ayrıntılı bir uçak kaplamamız var. Uçak kaplaması kötü değil, güzel. Bir tane de Kebileğime ait <laughs> e, emojimiz var. Onu da şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz fenomen biri. E, yazarsanız Google'da zaten çıkar. E, şöyle bir emojimiz var arkadaşlar. Güzel bir emoji, şık bir emoji. Yani oradan alınmış. Yani zaten bu onun hareketi. otuz beş seviyede Win doksan dört kaplamamız mevcut. Ee, Win doksan dört kaplaması normal, güzel bir kaplama ama tabii ki de eski kaplamalara göre daha şık görünüyor. Yani diğer adıyla Winchester dediğim silah kaplaması çok güzel olmasa da orta derecede güzel gibi görünüyor arkadaşlar. Ondan sonra kırk seviyede çok şık, bak bu ben bunu beğendim. Çok şık bir, e, A U G kaplamamız var. A U G kaplaması çok güzel görünüyor. Ben çok beğendim. E, aslında yani şu ana kadar gelen en iyi kaplamalardan biri diyebilirim. Diğer kaplamalara bakacak olursak onlardan daha güzel. Yani bilmiyorum, ben beğendim arkadaşlar. A U G kaplaması hoş ve güzel görünüyor. Yani, e, diğer kaplamalara bakacaksak daha güzel.
kırk sekiz seviyede gözüküyor şurada destansı başlık arkadaşlar. Ben bunu ikisi yani elli seviyede başlık ve set olacağını düşünüyorum. Ama kırk sekiz seviyede olması benim için daha iyi. Çünkü ben gelecek sezon destansı gösteriş olacağım. Son bir tane destansı öğem kaldı. Ee, elli seviyede olması gerekiyordu normalde ama kafalık bu şekilde olacak. Aklınızda kalsın, ya kırk sekiz ya elli seviyede verilecek. Bir de setimiz de zaten elli seviyede veriliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun, setimiz de bu şekilde olacak. Setimiz ee, baya geniş bir set ama güzel bir set. Hani güzelliği konusunda hiçbir şüphem yok. Ama ee, çok geniş bir set arkadaşlar. Hani bunu fight esnasında giyerseniz <laughs> çok sıkıntı yaşayabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama e, set çok güzel. Hakkını yemeyelim. Şöyle setlerle emoji deniyoruz arkadaşlar. Set ve emoji nasıl birbirine yakışıyor mu falan onları gösteriyor şu anda. Evet, diğer emojimiz bu şekilde setle beraber görünüyor. Ben emojileri beğenmedim açıkçası. Destansı değil, bir şey değil. Şimdi arkadaşlar sıradaki ee, göstereceğim şeyde de maceracı takas etme ödülleri falan var. Burada da arkadaşlar daha net bir şekilde silahları falan gösteriyor. Biliyorsunuz ki bunu bir seviyede aldık zaten, daha demin göstermiştim. Alacağız yani. Şunu da kırk seviyede A U K kaplamamız olacak. A U K kaplamamız dediğim gibi bugüne kadar gelen en iyi kaplamalardan biri diye düşünüyorum. Bana göre öyle. Ee, uçak kaplamamız da arkadaşlar bu şekilde oluyor. Zaten yine daha demin gösterdim. Ee, yani orta derecede güzel bir kaplama bence. Çanta bu sezonla aynı çantayı vermiş. Yani hemen hemen benziyor. Çok benziyor. Yani biraz farklı olması daha güzel olurdu. Çantalar çok kötü geliyor bence bu son sezonlarda. Royal Pass maceracı kısmı arkadaşlar. Takas edeceğimiz ödülleri burada görebileceğiz. Şöyle bir kafalığımız var arkadaşlar. Kafalık ve setimiz de var. Robot set gibi bir şey var arkadaşlar. Ha, evet, şu set. Şu set arkadaşlar maceracı kısmında e, takas edebiliriz. Sandıklarla falan takas edebiliyoruz biliyorsunuz. K R P kısmında var. Her sezon geliyor zaten. Bir de tava var arkadaşlar. Tavayı da oradan takas edebiliyoruz. Yukarıdaki setler var mı bilmiyorum. Yok galiba, onlar sadece şu an gösterilenlere odaklanın. Yukarıya odaklanmayın. Tavamız da bu şekilde olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Takas edip alabiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, şimdi size ne zaman geleceğini açıklayacağım. Net tarih belli oldu, onu göreceksiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki M on iki Royal Pass tam tamına e, dört gün sonra gelecek, bilmiyorsunuz, ben söylüyorum size. <laughs> Öncelikle arkadaşlar Royal Pass ne zaman gelecek onu göstereyim. Net tarihini nereden belli oldu onu göreceksiniz arkadaşlar. Şurada R P kısmına basıyoruz. R P kısmına bastıktan sonra hemen şurada arkadaşlar bakın on sekiz Haziran sabah beşte geliyor arkadaşlar. Bakın heceleyerek söylüyorum özellikle. Yoruma yine yazanlar oluyor ne zaman gelecek falan. Arkadaşlar lütfen videoyu dikkatli izleyin, öyle öğrenirsiniz zaten. Yani biz böyle emek veriyoruz. Siz sadece videoyu izleyip beğeni atmanız zor değil yani. Ücretli bir şey değil. Her neyse on sekiz Haziran sabah beşte geliyor arkadaşlar. M on iki Royal Pass, bilginiz olsun. Çekilişe katılmak isteyen arkadaşlarımız da arkadaşlar çekilişe katılmak için I D'lerini yorumlarda belirtmesi, onun dışında abone olup bildirimleri açması ve bu videoya özellikle yorum atması arkadaşlar. Aksi takdirde hiçbir şekilde çekilişe katılım yapamıyorsunuz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Diğer video